Sayın seyirciler, havaalanından hem Sıcak Çermik hem de Yıldız Dağı'na direkt ulaşımı sağlayacak yeni yapılacak olan yolun proje çalışmaları devam ediyor.
Yıldız Dağı ile Sıcak Çermik Kaplıcası arasında yapılacak olan yol projesinin çalışma aşamaları devam ediyor. Yıldız Dağı ile Sıcak Çermik Kaplıcası arasında yapılacak yolla ilgili bilgi veren Bruci AŞ Genel Müdürü Mustafa Altun, projenin değişik safhaları şu anda Karayolları tarafından hazırlanıyor. Ciddi bir hazırlık var diyerek şöyle konuştu.
Şu anda Karayolları tarafından hazırlanıyor. Ciddi bir şekilde çalışılıyor. Sıcak Çermik Yıldız Dağı arasındaki yola havaalanından da bir yol bağlantısı yapılacak.
Projenin şu an Karayolları tarafından çalışma aşamasında olduğunu söyleyen Altun, çalışma biter bitmez yapım aşamasına geçileceğini söyledi.
Önümüzdeki süreçte yol yapıldıktan sonra Türkiye'nin herhangi bir yerinden uçakla havaalanına gelen bir insan diyelim ki İstanbul'dan çıktığı zaman 2 saatte hem Sıcak Çermik'te olabilecek, maksimum 2 saatte hem Sıcak Çermik'te olacak ya da isterse Yıldız Dağı Kış Turizm Merkezi'nde ulaşabilecek. Önümüzdeki yıl yolla ilgili çok ciddi merhale kat edilecek gibi gözüküyor. Proje aşamasında projeler çalışılıyor. Karayolları zannediyorum projeyi biter bitmez hemen yatırım aşamasına geçecek.
Sivas'ta soğuk hava etkisini yeniden